Helalsin Engin. Geliyorum sana doğru. Ben zaten sen de vurdum.
Watch out!
Tamam.
Help!
Üf üf adamlar pusmuş.
Watch out! Help!
Hmm.
Kemal dikkatli ol diyecektim. Nereden vurdu o sana?
Kapının
Biri yukarı,
Watch out!
arkasında dikkat edin.
biri yukarı, biri aşağı içeride.
Marked a location.
Biri yukarıda, biri aşağıda de ya. Üç, üç kişiler.
Neler ya? Gelmedi dürbün.
Kanka oynuyorlar.
Dört numara bir dakika.
Bir tanesi oynuyor. Biri oynuyor kanka, çıkacak buradan.
Watch out!
Oynuyor, oynuyor, oynuyor.
Hmm. Öf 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 öf.
Ya.
Gel gel. Geri gel.
Pusuyor. Yok, sıkıntı yok.
Help!
Ya.
Yapma abi.
Lanet gelsin sen.
Evet kanka. Üç numara sen değil.
Olsun olsun.
Üç numara oynadı çocuk.
Oh, hiç bulaşma bence şimdilik oturun.
Kanka gel burada.
Üç.
Watch out!
İçeride üç kişi var. İçeride üç kişi var. Bir de ekstra biri daha var dışarıda. Hiç bulaşma. Takım kurulmuş oraya.
Vallahi Engin biraz oynar onlara. Engin güzel oynuyor ya. Onların aklından gelir. Diyecektim Engin.
Hı.
Ağzıma yapıştırdın lafı amına koyayım.
Tekti ya. bir ve dört attı çocuk.
İşte.
Kanka bize vuran
Evet.
şeydi ya. O üst, beni o üsttekiler vurdu. Şeyde üstte pusuyor Engin.
Çok sıkıldım.
O açılma şeyi var ya. Onun orada üstte pusuyor. Orada da pusan var.
Hı, adam toplamış her şeyi.
Kemal şunları alsana.
Ben de
Al uçma şeyini al.
aldım aldım. Sonradan aldım.
Al. Tamamdır.
Hmm, bilmiyorum ki. Bakayım. Hmm, Buraları yeter zaten.
Onlar onlar.
Evet evet.
Helal.
<laughs> M dört ben alacağım mı?
I got supplies.
Sen kullan kullan. Değil mi? Var mı sende?
Bende var. Ben aldım.
Değil mi o zaman? Adam var.
Marked a location.
Kat galiba. Aynen.
Ayak sesi geliyor ama.
Bot bot gel vur. Şimdi.
Ha, üst katta.
Alt kata indim merdiven. Karşında. Alt kat alt kat.
Dur dur.
Kar doksan sekiz var. Araç geldi.
Abi yukarıma araba gitti bu tarafa doğru.
Watch out!
Neyse.
Gel gidelim bakalım.
Abi sağ tarafa dikkat edin bak araba gitti oraya.
Biliyorsun. Sıkıntı yok.
Adamlar birbirine bomba atıyorlar. Dur bakalım.
Benim önde. Şurada.
Ha gördüm. Biri de yolda.
Biraz yedi de. Hadi ya.
Ben de bir silah bakalım hiç.
Evde mi abi?
Ben sevin içinde canı azdı da. Evde de kanki canı az ya. Yapma be. Benim cihaz kasıyor biraz.
Şu adamı alsam da dürbün yok, sıkamıyorum.
Elini çektim şeyimi. Diğeri nerede?
Dürbün yok.
Geldiler abi.
Aa biri de önümde.
Arka var. Bak. Adam yanında bir kişi var zannediyor.
Gideriz ya yavaştan diyeceğim de. Biz gidene kadar.
Şu arabayı alalım da.
Abi ben burada sizi bekliyordum.
Biliyoruz kanki.
Yok.
Oğlum bu cihaz niye? Engin'in orada adam var.
Üf üf.
Var ya sana bir şey diyeyim mi? Şey,
Ha.
şu an çamaşır makinesi gibi.
Bir dakika dur. Hmm. Benim görmedim valla.
Engin iki defa bir ve dört attı onlara.
Ha.
Burada adamlar var.
Hangi neyse bize loot veririz ya.
Aha şurada.
Help!
Üf üf üf.
Yapma. Gel gel Şeyma gel. Gel kucağıma alsam seni bitirir gel gel.
Problemim problem üzerinde böyle.
Vurdum da düşmedi. Benden de yeseydi o.
Abi adam nerede adam? Çatıda mı? Nasıl görmedim ya.
Ya öbür taraftan sıkıyor ya.
Çatı değil ya.
Burada ya. Engin gel. Bas bas. Canlanmamız var ya. Evet. Evet. Attım. Yapma.
Watch out!
Dur. Oğlum ben de vuramadım benim. Yarım saat önce attım molotofa yandı amına. Helal lan. Aha.
Watch out!
Şöyle yapayım mı? Karşıda kayada lan sanki. Nerede o? Evet.
We are not.
Bot mu şu? Hadi. Tamam, alan Şeyma onun lootuna bak istersen. Ağrı kesici varsa acaba. Bir tane molotof atayım. Helalsin.
Ha. Şeyma iki. Sağdan Engin yapma be. Şeyma da benim yüzümden gitti. Hadi. Boşver boşver. Ne ya? Oğlum bunlar nasıl isim kuruyor? Ben anlamıyorum ki. Salamlı tost ne ya? Nasıl isim kuruyor? He? He? Engin'in Engin senin östrojen seviyeleri yükselmiş lan. Kendi yemeği burası. Ananı.
Awesome.
Tövbe yarabbim ya Resulallah. Engin bir kişi daha var ha. Bu ne yapıyor? Bunun kafası güzel ya. Ay yaş. Sanki geliyorum da. Bir şey diyeyim mi? Bir şey demeyeyim ya. Adam var ya. Fare, farenin kapandan çıkar gibi. Altıma sıçtı.
Awesome.
Ben buradan çağırıyorum. Oynayın da.
I'm recalling a teammate.
Şeyma direkt lootuna in. Lootlara.
Thanks.
Engin adam var mısın orada? altı x istiyor mu Engin?
Help! Help!
Engin ben dört numaraya kaldırıyorum.
Help! Help!
dört numara bir dakika. Bir dakika bir dakika ya. Geldim de. Adamlar on yedi yaşına geldi.
Adamı uçuyorum hala şey
Ee, bunda şok şok cihazı var, alacaksınız mı?
diyor, sağ olsun abi.
Yine valla gelmese şaşardım zaten.
Şey, aha geldi. Şimdi de. Yenge bir başım
Watch out!
Geldi geldi.
Help!
Yapma be.
Ay ne?
Marked a location.
Bomba yediler. Şeyma dikkatli ol, iki kişi.
İğne de yok atayım. İğne de yok atayım sana.
Dört numara dur.
Tamam abi.
On my way.
Biri daha var. Aşağıda. Aşağıda.
Direkt
Awesome.
dersiniz.
Aldırdın sen, tamamdır.
Bilmiyorum ki valla.
Allah. Biliyorum.
Niye dikkatli olun da.
Bomba sen mi atıyorsun?
Canlanma da gelecek ya. Yok siz ben attım. M dördü alayım da.
I got supplies.
Yok sağ ol kanki vallahi.
Ben alırım valla. Ben alırım valla, ben kullanıyorum.
Ne yengeniz?
Watch out!
Hı?
Kayaya geçti.
Marked a location.
Aldım onu. Aldım aldım şimdi. Bomba işte.
<clears throat> A V M var. A V M var.
Abi Uzi kullanıyorum ya.
Watch out!
Şu, şurada adam çok var. Bak şu
Watch out!
Alın ya.
sarıda da gördüm adam. Başım döndü ya. Her tarafta adam var yemin ederim. Az siktir. Arkada da adam var. Arada yok. Çok var.
Gördüm. Tam gördüm abi.
Bak Engin.
Ben şurada. Ne oldu?
Kişi var orada.
Watch out!
Biri içeride biri dışarıda Engin. Dikkatli ol.
Marked a location.
İçeride.
Bak içeride.
Watch out!
İkisi de orada ya. Ben de geliyorum.
Aldım.
Şeyma dikkatli ol.
Ya benim ben dedim kimin ya?
Awesome. Watch out!
Biri burada önde. Canı yok.
Benim
Help!
yapma be.
Bıçakladım.
Adam, adam çıkmış oraya alırsın dedim.
Ya ama var ya. Ama var ya. Şöyle bir tane. Engin bıçakla Engin. Engin bıçak. Oğlum senin canın yok.
Hı.
Çoğu oyuncu bilmez mesela. Geldi pustu der. T D M gibi düşün abi.
Engin şurası sıkı.
Adam sesini verdiyse kardeşim. Ona ne arvadını. Yani olay anlatıyordum ama. Kardeşim. Çok ayıp.
Help!
Ay Allah belanı vermesin oğlum, aklım çıktı lan.
Nazarım değdi ona ya.
Location.
Ne var ya?
Abi taşta adam var.
Baygın.
Benim burada da bir tane adam var.
Alt katta o bot ya.
Şu üsttekini bulursam.
Araç geldi. Helal.
Yapma be.
Nasıl bir iki tane benden yedi şey var şurada.
Watch out!
Garajın orada bak.
Marked a location.
Tepede de var o şey var.
Marked a vehicle.
Baygını çektim ben. Biri daha var galiba, ses duyuyorum da.
İşte var Engin. Var var. Ali düştün be yavrum. Ali. He? Ali. He? Ali.
Abi ne oluyor?
Anladım. Bana da böyle var ya. Görmen lazım.
Please recall me.
Dört çantam var mı ya?
Gelsin. Bakın. Nerede? Arkada.
Watch out!
Bot bot.
Watch out!
Benim arkaya dikkatli ol.
Beni vuran da buydu galiba ya.
Ha.
Kaldırmada başka nerede ki adam? Görmüyorum ben şu an.
dört x alayım da. Şu altı x atayım ya. Engin istiyorsan yirmi dört atayım sana.
Yok yok abi. Aa, gördüm galiba.
There's an ambush. Play it safe.
Şu şeyde
Bayağı kişi var ha.
Watch
şurada bir
Tepede adam var.
out!
yerde abi. Şunun tepesinde ya.
Watch out!
Şurada adam var. Burada da adam gördüm ben çıkabiliyorsun.
Bakmaya çalışacağım oraya ama benim işaretlediğim yer vuracak bu arada sizi eğer oraya bakarsanız. Allah Allah. Nerede bekliyor bu şimdi ya?
Sonra burada da gördüm.
Bana baksana abi. Eğer bakarsa indirirsiniz siz de.
Engin karşı tepe.
Arkada arkada mı kaldı bu ya?
Bilmiyorum ki valla.
Şeyde galiba. Şu market tarafında da.
Market var.
Şurada. Aa,
Help!
yapma be kanka ya.
Nerede?
Önümde abi burada bu kayada.
Tam bakayım.
Ya felaket bitirmeye oynuyorlar ya. Takmışlar kafaya.
İnsan falan vardı. Nerede?
Ödümü kopardınız.
Watch out!
Bunda da şey. Aa, adam bana sıkıyor. Ha, burada benim yanımda. Burada kişi.
Watch out!
Engin dikkatli ol.
Help!
Aa. Aa. Modda.
Biri daha var, ben ona gideyim.
Engin dikkatli ol, bomba atıyor.
Nereden sıkıyor? Nereden sıkıyor? Duruma bak, adam nasıl sıkıyor.
Benim cihazdan var ya.
Benim önümde alıyor. Dur bir dakika.
Cızıltısı geliyor.
Önümde. İşte atıyor.
Helalsiniz. Engin tüm yolları deniyor. Adamlara oyun sildirttirecek. Arbalet. Kar doksan sekiz. Bizim dört numara da ileride öldü de. Bu U M P mermisi bıraktım buraya yüz
I got
<clears throat>
yetmiş tane.
supplies.
Bende de aynısı valla.
Engin piyasaya açık dürbün mü kalıyor? Engin.
Hı.
Çok doğru. Tamam. Çatıdakinin Povni'nin de var, uçma.
İki kişi, iki kişi vardı.
Povni'nin de var onun. Pov-
Dikkat et.
Watch out.
Ha şey mi? Gelsin. Önümüzde.
Ayak sesi var benim
Engin
Watch out.
yanımda. Bu evde biri var.
ikinci kat.
Help.
Bu evde de biri var.
Bir böyle yanıyor.
Burada da biri var mı? Ben üşeniyorum şu an.
Benim burada da biri var. Bak ikinci kat.
Watch out.
Dikkatli ol.
Sen neredesin? Geleyim.
Bilmiyorum ki. Şeyma burada pusuya git.
Bekle.
Gelme gelme.
Gel bu tarafa doğru. Gel gel.
Gelemiyorum ki vallahi. Dur geleyim.
Yetişirsin hadi.
Sen şunu al.
Bence de bir bulaşmak değil.
Sen şu kılıcı al. Yok şu kılıcı al. Kılıcı bas gönül kendi. Kılıcı kendine bas.
Dur dur.
Yok, koş al.
Sen dur.
Help.
Koş al kendine.
Help.
Gönderme.
Düşmesem iyidir, yapma ya.
Yapma. Engin. Engin kılıç atabilecek misin?
Aldım.
Cam asansör. Şeyma. Göğe Şeyma'ya.
Kendimi kurtarabilirsem diyorum da yok, bana hiç bulaşma.
Help.
Aa, alan kötü vuruyor.
Bir kaşım ben.
Keşke şey yapmasaydım diyorum. Sana şırınga attım ya.
Ha, olmaz.
Abo bu ne oğlum?
Adam ne güzel vuruyor.
Engin seni bekliyorlarmış. <laughs>